Ayhan kaç kişi var içinde?
Bir kişi, bir kişi.
Sağlam mı?
Sapasağlam abi.
O zaman iyi tamam. Boş ver. Mala, mala bir şey olmaz.
Adam burnu bile kanamamış.
Ayhan Caner.
Sağlam mısın abi? Bir kişi var.
Evet.
Tek kişiymiş o.
Allah kurtarmış.
Yok ya bir şey yok. İyi ki
Açıver, açıver oraya.
iki yüzden geliyor zaten ya, iki yüz ya.
Piyasaya girelim.
Kardeşim. Al şuradan üstüne. Hortum var, şuradan. Başka da önemli bir şey yok ha. Başka bir şey yok ya.
Şeye bak diye bu.
Bakayım onlar da yok mu?
Bir hastaneye gidelim mi? Kimliğini alayım da ben.
Bu araba buradan nasıl girdi, nasıl çıkacak bu araba?
Süratli geçti oradan, biz o kadar. Biz arkasından gördük. Süratli geçti.
Sürücü siz miydiniz? Yok, sürücü hastaneye gitti.
Yok.
Ambulansa çekeceğim.
Kaç? Kaç daha hızı?
Çok mu hızlı geliyordu?
Ortalama.
Benim tahminim iki yüzden aşağı değildir o sürat ya.
Hmm. Virajı alamadı.
Virajı alamadı. Yok, virajdan alakası yok. Oradan hemen e, bocaladı. Araba orada tura takip oldu. Havalandı, uçtu.
O orası bayağı bir derin ama değil mi?
Derin.
Aynen aynen.
Yine ucuz atlattı. Yani
Muhakkak.
Aynen derin.
Siz gördünüz mü abi?
Ben görmedim de şahsı e, biz biz çıkardık arabadan.
Nasıl
Durumu nasıl?
Durumu iyi iyi, sıkıntı yok. Şu anda kontrol altına aldılar. Sıkıntı yok yani.
Çok hızlı geliyordu ama değil mi?
Ben onu görmedim. Biz kaza yapınca biz oraya koştuk. Yardım ettik yani. Çıkardık arabadan. Sıkıntı yok.
Sağ.